Herkese merhaba arkadaşlar, ben Diyar Kılıçaslan. Bugün arkadaşlar size M T A'da nasıl kıyafet yani skin tasarımı yapabilirsiniz, onu göstereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki e, bu haftalarda ara sıra böyle video gelmediği oldu. Bazı sıkıntılardan dolayı ertelemedir falandır filandır. O nedenle ama bunların hepsini telafi edeceğim arkadaşlar. Bilginize şimdi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar sizin iki adet programa ihtiyacınız var. Bu değil, bu video zaten. Burada T X T Workshop ve M T A S A script oluşturucu var. Bunları açıklamayı bırakıyorum, oradan indirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar giriyoruz. Burada son kez deniyorum artık, T X T Workshop açıldı. Şimdi arkadaşlar bu açıldı. Google'umuza giriyoruz. Buraya diyoruz ki G T A S A skin diyoruz. Burada All Skins Page var. Buraya girdikten sonra arkadaşlar tüm kıyafetlerimiz gözle görülebilir şekilde çıkıyor. Mesela arkadaşlar benim East Cars'ın karakterime ben şu kıyafetin kırmızı haline vesaire yaptım. Onu da yapabilirsiniz. Kafanıza göre artık bilemiyoruz. Ama sırtınıza D K yazıp da etrafta diyar Kılıçaslan'ım diye de gezmeyin yani. Ee, örneğin mesela bir kıyafet seçelim ve onu yapalım arkadaşlar. Mesela arkadaşlar burada bir bayan kıyafetimiz var. Güzel bir şekilde tasarlanmış. Modelini bir kopyalıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra T X T Workshop'umuza geri geliyoruz. Buradan öncelikle arkadaşlar Open T X T var bakın burada. Bir dakika. Yok, aynen Open I M G'ye giriyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar buradan neresiydi? Bu bilgisayarda benim var. G T A'nın kurulu olduğu yere gitmeniz gerekiyor. Girdim bu bilgisayara. C'ye girdim. G T A. Burada arkadaşlar Models diye bir şey var. Models'e giriyoruz ve burada G T A üçü seçiyoruz. Sol tarafımızda böyle şeyler çıkıyor. Buraya yapıştırıyoruz. Nokta T X T yazıyoruz sonuna. Bakın kıyafetimiz şu anda burada çıkacak. Çıktı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kıyafetimiz şu anda burada. Tabi parçalanmış bir şekilde. Ondan sonra arkadaşlar bunu export diyoruz. Export P N G olarak masa üstüne P N G olarak çıkartıyoruz arkadaşlar. Şimdi masa üstüne P N G olarak çıkardık. Bunu düzenlemesini yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bizim onun için de burada Photoshop'umuz var. Onu açalım hemen bir. Şimdi arkadaşlar Photoshop'umuz açıldı. Direkt bunu buraya sürükleyelim. Ondan sonra yakınlaştırıyoruz. Yakınlaştırdık. Mesela bu bayan arkadaşın diyelim ki ön kısımdaki kıyafeti var. Mor mu? Açık mavi gibi bir renkte. Mesela biz onu bir değiştirelim arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz bu değişimi? Şunu şöyle seçtiğimiz zaman direkt şuradan ya da siz tek tek de seçebilirsiniz. Farklı şeylerle yapabilirsiniz. Seçiyoruz arkadaşlar bunu buradan. Ondan sonra zaten seçili kısmı boyadığı için biz bunu mesela kıpkırmızı yapalım. Kırmızı bu bayana yakışır. Aynen bu şekilde. Kıpkırmızı bir kıyafeti yaptık. Göğüs dekoltesi bile var. Hatta oraya belki ekleyebiliriz bile de. <laughs> O fotoğrafı açarsak sıkıntı çıkar.
Ya da mesela arkadaşlar burada sarı bir kolyesi varmış. Biz onu da kırmızı yapalım. Bakın şimdi yaptık kırmızı. Hmm, örneğin burada mesela kaşlarını biraz çoğaltabiliriz. Yakınlaştırdık. Bunun boyutunu küçültüyoruz. Şuradan alt ile şey alıyoruz. Şimdi kaşları biraz daha sinirli gibi gibi oldu. Dudaklarına kırmızı ruj mu sürsek? Bence yapabilir. Bence yapabiliriz. Ama kırmızı ruju sürerken arkadaşlar sakın şuna yapmayın. Şuna yapın, hatta opaklığı da biraz düşürün. Daha mantıklı olur. Çok çirkin oldu, bir dakika. <laughs> Çok çirkin oldu. Şurayı tam oturtmak lazım arkadaşlar. Bakın alt dudakta şeyi. İnşallah güzel olmuştur. <laughs> Çok fazla öyle bir şey becerim yok. Hani dudak yapma falan filan. Ya da mesela arkadaşlar bu arkadaşın boynuna güzel bir şey yapabilirsiniz. Dövme yapabilirsiniz. Küçük P N G dövme yazalım. Ya da biz onu P N G'leştiririz, o da sıkıntı değil de çok. Mesela kalp şeyi var bakın burada. Alalım bunu. Kendi logomu bile koyabilirim. Bakayım bu alınıyor mu? Alınıyor bile. Aynen öyle. E, P N G olmuyor. Bakın mesela kendi logomu oraya şey olarak koyayım. Sonrasında biz bunu save'lediğimiz zaman save diyoruz direkt. P N G olarak şu anda save'ledik arkadaşlar. Diğeriyle değişti. Kaydetmeyelim direkt, hiç sorun değil. Kaydedebilirsiniz daha fazla özelleştirmek için. Şimdi arkadaşlar yeni kıyafetimiz burada. Öncelikle yapmanız gereken şu arkadaşlar. Direkt bunu bir şuraya atıyorsunuz. Bunu buraya atıyorsunuz. Bu gördüğünüz gibi artık değişti. Kendi oyununuzda böyle çıkacak. Ama siz bunu M T A'ya aktarmak istiyorsanız, yani bir sunucuya aktarmak istiyorsanız öncelikle ee, T X T'sini vesaire almanız gerekiyor. Save T X T. Buradan öncelikle. Sonrasında arkadaşlar, sonrasında export diyoruz. D F F'sini aldık arkadaşlar. P N G'sini de aldık. Ha, hop yanlış yaptım. Çok yanlış yaptım. S V F Y R. Sonrasında arkadaşlar T X T'sine geçiyoruz. Bir dakika, hayır. Buna sağ tıklıyoruz. Export diyoruz. Bunu da aynı bu şekilde yapıyoruz. T X T olarak arkadaşlar çıkıyor gördüğünüz gibi. Ondan sonra işte bakın burada bir P N G'si var, bir T X T'si var, bir de D F F'si var. Sağa tıklayıp export dedikten sonra çıkartabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu okey dedik. Sıra geldi. Neydi o? MetaScript oluşturucu. Buna giriyoruz arkadaşlar. Çok kolay bir şey. Çok çok kolay bir şey. Açılsın. Biz de G T A'nın kurulu olduğu yeri açalım. Hatta M T A'nın galiba kurulu olduğu yeri açmamız lazım. Bir dakika. Şimdi burada araç, silah, skin vesaire oluşturucu var. İstediğinize tıklayın, zaten hepsi aynı gibi bir şey. Yani hepsi aynı değil de gibi gibi. T X T dosyası, bu T X T değil, bir dakika. <laughs> Göz alttan yapalım direkt.
Bunu seçtik. D F F'sini seçiyoruz arkadaşlar. Eklenecek skin'in I D'si. İşte I D'yi kaybetmemek lazım. iki yüz on altıymış. Ya da bunu farklı bir kıyafete de şey yapabiliyorsunuz bu arada. İstediğiniz I D'ye, istediğiniz kıyafete ekleyebiliyorsunuz. Script'i oluştur dedik. Desktop T X T work'ün içine, yani şunun içine geliyor. Burada dosyalarıyla birlikte var arkadaşlar. iki yüz on altıdan çektik mesela bunu masa üstümüze. Şimdi denemesini yapmamızın vakti geldi arkadaşlar. Denemeyi nerede yapabiliriz? M T A'ya girdik, server'a girdik. Mods dedik, Deathmatch, Resources. Burada testing yeri var mesela burada. Skin script'e iki yüz on altı attık bunun içine. Geldik server yerine yine. Burada M T A server başlattık. Şimdi de M T A'ya geçelim. Şimdi arkadaşlar oyunumuz açıldı. Oyunumuza geldik. Burada sunucu tarayıcıya geliyoruz ve yerele geliyoruz. Default M T A server diyor. Giriyoruz arkadaşlar buraya. Zaten çok kısa bir girişi var. F P S'iniz düşük olabilir. Bu oyun modunda biraz F P S düşüyor. Neden ben de bilmiyorum. Açıldı şu anda gördüğünüz gibi. Burası bu Free deneme test sunucusu. S S iki yüz on altı yazıyoruz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi gelmiş oldu. Tabii o D K yazısı nerede onu ben de çözemedim tam. Boynunda ama boynunu kıyafet kaplıyor büyük ihtimalle. Bu şekilde arkadaşlar mesela çok güzel bir kıyafet yaptık. Hop, Free Roam'dayız gerçi, kafam gitti ona. Bayağı da güzel bir kıyafet. Yanlış yerlerine bakmayın. Yalnız kaşları biraz çirkin oldu. O kaşları aynı benim gibi yapmayın. Dudağı da benim gibi çirkin oldu biraz. Ben yaptığım için. Ama uzaktan bakılınca güzel de böyle yakından bakılınca dudak çirkin. Onu daha güzel hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Örneğin gidip saçını boyayabilirsiniz sarıya. Ne bileyim saçına dekolte atabilirsiniz vesaire vesaire. Ya da gidin mesela orada kol şeyi vardı. Kolun deneyin abi birkaç kere bak. Mesela zaten bir tane koluna kırmızı şey geçirmişiz. Deneyin oraya gidin bir şeyler yapın. Kıyafet giydirin. Artık o da size kalmış bir şey. Yapabilirsiniz. Kıyafetimiz bu şekilde karşımıza çıktı. Şöyle de bir görüntüsünü alayım da. Şimdi arkadaşlar bu videomuz bu şekildeydi. Eğer arkadaşlar daha fazla böyle script yapmaktır, ne bileyim kıyafet yapmaktır, ondan sonra map yapmaktır, bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan like atmayı unutmayın. Bu videoyu arkadaşlar iki gün içinde otuz like bekliyorum. İnşallah gelir otuz like'ımız. Dediğim gibi kanala abone olmayı, aşağıdan like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse, hoşunuza gitmediyse de işte dislike atın, kafanıza göre takılın işte. Bir dahaki videolarda görüşmek